Değerli izleyiciler, Ankara Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan hepinize merhaba. Türkiye'nin girişimcilik adına yaptığı en büyük zirvenin gerçekleşeceği Girişim 23 Zirvesi 4-5-6 Mayıs'ta Ankara Congresium'da gerçekleşecek. Bugün size Girişim 23 Zirvesi Yürütme Kurulu Başkanı Sayın Nezih Kuleyin bu zirvenin nasıl, fikrinin nasıl ortaya çıktığını anlatacak. Hoş geldiniz Nezih Bey.
Hoş bulduk.
Öncelikle sizi tanımak isteriz Nezih Bey.
Elif Hanım, çok teşekkür ederim. Ben de sivil toplum yaşamında çok ağırlıklı olarak bulunmuş birisiyim. Geçmiş dönemde Türkiye Bilişim Derneği Başkanlığı yaptım. Türkiye Küçük ve Orta Ölçekli İşletmeler Vakfı, HOSYOV olarak bilinen vakfın başkanlığını yaptım. Uzunca bir süre de Hacettepe Üniversitesi Mezunlar Derneği başkanlığını yaptım. Bunun dışında da çok sayıda Bilişim Vakfı gibi, yazılım sanayicileri gibi çok sayıda yerde sivil toplum kuruluşu içerisinde yer aldım. Dolayısıyla Türkiye'nin modernleşerek değişebileceği ve yüksek teknolojiyle katma değerli ürünler üreterek ancak uluslararası rekabette bir güç sahibi olabileceğine inanan birisi. Bu anlamda da girişimciliğe özel bir önem veriyorum. Ama bu sadece kişisel bir şey değil. Çünkü sizin gibi işte Genç Girişimci Yönetişim Derneği ve diğer çok saymaya kalkarsak Ankara Ticaret Odası, Ankara Sanayi Odası, Açık Hava Reklamcılar Derneği, Yazılım Sanayicileri Derneği, Türkiye Bilişim Derneği, TABİT, bunun dışında aynı zamanda YASAT, ilave edersek şey olarak destekleyen sivil toplum, en önemlisi bu, yani birçok sivil toplum kuruluşu bu işi destekliyor fakat bu işin fikrinin ortaya oluşmasında da bir sivil toplum kuruluşunun önemli bir rolü var.
Destekleyen sivil toplum kuruluşları.
Bu da Türkiye Teknoloji Geliştirme Bölgeleri Derneği. Türkiye Teknoloji Geliştirme Bölgeleri Derneği bildiğiniz gibi tüm teknokentlerin bir arada bulunduğu bir dernek. Bu Türkiye Teknoloji Geliştirme Bölgeleri Derneği girişimcilere kendi olanaklarının nasıl olduğunu anlatarak onların kendi araştırmalarını ve ürünlerini daha kolay çıkartabilecekleri bir altyapıyı nasıl sağladıklarını anlatmak için bir araya gelme isteği doğdu. Fakat bu istek anlaşıldı ki sadece girişimcilik ekosistemi teknokentlerden oluşmuyor. Bu arada çok enteresan bir şey oldu. Bilim Ağacı Vakfı da böyle bir etkinliğin yapılması konusunda istekli davrandı ve çok sayıda sivil toplum kuruluşu bu etkinlik içerisinde sizin Genç Girişim Yönetişim Derneği gibi yer aldı. Ve anlaşıldı ki Aslında girişim ekosisteminin ana kaynağı Ankara.
Evet.
Çünkü <clears throat> Ankara'daki teknokentler ve Ankara'daki teknokentlerin birbiriyle olan ilişkileri ve aynı zamanda 3 büyük teknokentin ki bunlardan bir tanesi bütün değerlendirmelerde Türkiye'de birinci sırada çıkıyor Ankara'da. Şimdi bunların bir arada oldukları bir yerde girişimcilik ekosisteminin ortaya çıkacağı en verimli alanın Ankara olduğu net bir biçimde görülüyor. Fakat enteresan bir şey var. Ben bugün buraya gelirken ChatGPT'ye şeyi sordum. Girişim 23 nasıl bir etkinlik diye. Fakat enteresan bir şey, bana bir sayfa açıklama yaptı. %90'ı doğru. Fakat bir hata var. Diyor ki Girişim 23 etkinliği İstanbul'da yapılmaktadır diyor. Çünkü bütün girişim etkinlikleri İstanbul'da yapıldığı için yapay zeka bile Ankara'da yaptığımız bir etkinliği anlayamamış, İstanbul'da yapılıyor diye düşünüyor.
İstanbul.
Şimdi demek istediğim şu, aslında girişimin ana şeyi, en verimli toprağı Ankara olmasına rağmen bütün bu etkinlikler İstanbul'da yapılıyor. Oysa Ankara'nın buna ihtiyacı var ve daha da önemlisi Ankara'nın altyapısı girişimciler için çok verimli. Teknokentler olması değil sadece. Mesela kamu kuruluşları var. Örnek vermek gerekirse bizim etkinliğimiz içerisinde Türk Patent Kurumu gibi kurumların olması dışında Kültür Bakanlığı, Yaratıcı Kültür Endüstrileri, Telif Hakları Genel Müdürlüğü gibi aynı zamanda Türkiye Küçük ve Orta Ölçekli İşletmeler Vakfı, Sanayi Bakanlığı gibi kurumlar da kendilerini ifade ederek girişimcilere sağladıkları olanakları arttıracakları bir altyapıyı sunuyorlar insanlara. Dolayısıyla sivil toplum kuruluşlarının, kamu kuruluşlarının, aynı zamanda Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne çok büyük burada teşekkür etmek gerekiyor. Ankara Büyükşehir Belediyesi etkinliğimizin en temel taşıyıcılarından bir tanesi oldu. Hem otobüslerini bizim için açtı, hem renkli ekranlar, büyük ekranlarını bizim için açtı.
Hı hı.
Aynı zamanda da gördüğünüz gibi burada Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin televizyonunda bu etkinliğimizi anlatıyoruz.
Televizyonunu.
Bu nedenle Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin de büyük katkılarıyla Ankara'nın girişimcilik ekosisteminde temel taşıyıcı illerden bir tanesinin olduğunu bütün Türkiye'ye anlatmak istiyoruz biz. Girişimciler burada her şeyi bulacaklar. Kendisine destek veren yatırımcıları bulacaklar. Kendisine olanak sağlayan teknokentleri bulacaklar. Kendisine yatırım yapmak isteyen küçük yatırımcıları bulacaklar. Kitle fonlama organizasyonlarını bulacaklar.
Hı hı.
Fon bulucu gibi ve diğer şey gibi, kitle fonlama kuruluşları gibi.
212.
Bunun dışında da birbiriyle ilişki kuracaklar. Daha da enteresanı yüksek teknoloji şirketleri de buraya geliyorlar. Yüksek teknoloji şirketlerinin bildiğiniz gibi yasal olarak Startuplara bir katkı verme zorunluluğu var. Dolayısıyla startup'ın kendini yüksek teknoloji şirketine tanıtması, yüksek teknolojilerin de startup'ları tanıması açısından çok önemli bir şey bu. Dolayısıyla böyle bakarsak biz Ankara'nın ne kadar girişimciler için verimli bir yer olduğunu, girişimcilerin burada çok şey bulabileceklerini ve aynı zamanda da girişimcilik ekosisteminin bu işbirlikleriyle çok büyük büyüyeceği bir ortamı sağlamaya çalıştık. Girişim 23 böyle bir şey. Tabii ki bu böyle kısa konuşmalarla anlatılabilecek bir şey de değil. Tam ayrıntıyı anlayabilmek için işte bizim web sitemize girişim23.com adresine girip o sosyal medya hesaplarını takip ederek ayrıntılı bilgileri almak gerekiyor diye düşünüyorum.
Ve sosyal medya hesaplarına. Peki neyi amaçlıyor?
Şunu amaçlıyoruz biz. Yatırım yapmak şu yanlış anlaşılıyor Türkiye'de. İnsanlar zannediyorlar ki bir ev alırım, bir araba alırım, bu bir yatırımdır. Halbuki böyle bir şey değil. Girişimcilik ekosistemi, tekno girişimcilik ekosistemi özellikle de 1'e 1'e 70, 1'e 100, 1'e 150 veren bir sistem. Doğru olan Türkiye'nin bu tekno girişim altyapısıyla birlikte hem girişimcilerini geliştirmesi, hem yatırımcıları geliştirmesi, hem de ikisinin birlikte ülkenin toplam katma değerli üretim artışını sağlaması. Amacımız bu bizim. Dolayısıyla hem ülke kalkınması için hem de bireysel kalkınmamız için hepimizin bulunması gereken yerin Girişim 23 Zirvesi olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Nezih Bey.
Ben de teşekkür ediyorum. Bu olanağı sağladığınız için özellikle size ve Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne tekrar teşekkür ediyorum.
Ayağınıza sağlık efendim.
Sağ olun.
Değerli izleyiciler, Girişim 23 Zirvesi 4-5-6 Mayıs'ta Ankara Congresium'da kapılarını hepimize açıyor. Hepinizi bekliyoruz efendim. Sağlıkla kalın, esen kalın.